Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere birlikte karne günü çekiyoruz. Karne günü vlog karşınızda. Tabii ki de birinci dönem bitmiş bulunmakta. Çok çabuk geçti. Yani böyle wink diye bir anda geçtik, birinci dönem bitti yani. Ben daha ilk diyordum acaba lise nasıl olacak diye. Ama oldu işte. Çok güzel arkadaşlar edindim. Yani nasıl desem, hepsini çok seviyorum burada. Onlara bol bol öpücük gönderiyorum. Arkadaşlarım çok istemişti. Ben de bugün zaten karne vlog çekiyorum. Yani onlar da çıkmak istiyordu. Tabii ki de çıkacaklar. <laughs> Tabii ki de yanıma gelirlerse. Ben niye tabii ki iki kere kullandım. Neyse. Öyle işte. Şimdi evdeyim. Daha saat 12 falan. Yine 12. Karnelerimiz 15-15.30 arası verilecek dedi hoca. O yüzden ben 13-14 gibi bir saatte gidebilirim diye düşünüyorum. Ama 13'te de gitmem ya. Çünkü orada hazırlanacağız falan. Aslında ben elbise giymeyi düşünüyordum. Bir tane elbisem vardı. Çok bahsetmiştim arkadaşlara. Böyle siyah beyaz böyle. Şimdi az sonra belki gösteririm. Onu giymeyi düşünüyorduk ama hocamız bize forma giyin dedi. Ya bari karne günü şey giyelim yani. Serbest gelelim. Gün boyunca yani bütün dönem boyunca forma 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 diye kafamıza gagaladınız. Niye şimdi? İlla forma giydirecekler. Hep böyle oluyor zaten. Çok sinirim bozuk bunun için. Şöyle taktik var aslında arkadaşımın taktiği aslında ama bunu söyleyeceğim. Elbise giyeceğim, üstüne forma. Ama zaten herkes bunun aklına gelebilecek bir şey. Yani niye bunu sanki çok büyük bir sırmış gibi söylüyorum ya. <laughs> Yani öyle yapacağım. Okulda formaları çıkartıp çantaya koyacağım. Ben elbisemi giyerim dedim mi giyerim valla. Neyse şimdi kahvaltı etmeye geçelim. Çok boş yaptım bu arada. <laughs> Neyse hadi geçelim. Burada saçım düz, fark ettiyseniz. Saçım düzleşti. Ben düzleştirdim. Ablanız biliyor. Evet. Buradan çok ışık geliyor. Ben nasıl bunu ayarlayacağım? Dur. Şöyle yapsam. Ah oldu gibi. Ah, şuradan da bir şey kalsın artık, ben ne diyeyim. Ya saçlarım önüme geliyor, nefret ediyorum gerçekten. Şöyle. Oynuyorum böyle böyle böyle. <laughs> Şimdi çay yapacağız. Ekmek arası yapacağız. Böyle kahvaltımızı yapacağız tabii ki. Geçelim mi? Geçelim. Hangisi? Çayımız burada oluyor. Annem hazırlamış. Çok güzel. Yapıyoruz.
Evet, ekmek arasımız hazır. Çayımızı bir dökelim. Şimdi buna şeker atacağız. Şekerle şekersiz kavgasına girmeyeyim. Çok boş bir kavga bu arada. Hazır. Ben bunları masaya koyayım. Evet. Ben yiyeyim. <laughs> O kadar yakın duruyor ki çok garip şöyle duruyor. Çok garip hissediyorum beni. <laughs> Ben yiyip geleyim o zaman. Annemi gönderiyorum işine. Ben de yemeğimi yedim. Şimdi hazırlanacağım, gideceğim. Öyle. Vazgeçtim o forma giyme işinden. Valla ben giyersem giyerim. Zaten dönem boyunca giydim. Değil mi anne? Neyse. Hadi aşkım, görüşürüz. Evet. Annem tabii ki de gidiyor. <laughs> Ağlayacağım İngilizce. Şaka şaka. Şaka. Ben ne diyorum ya? Neyse. Ben ilk önce bir giyineyim. Ondan sonra makyajımı yapmaya başlayacağım. Aslında daha saat çok erken ama ben gitmeyi düşünüyorum çünkü çekeceğim. Arkadaşlar çok istiyordu. Heh, şimdi anam da gitti. Şimdi ben size elbisemi göstereyim. Şöyle bir elbise giyeceğim. Uzun. Şöyle şuralarıma kadar geliyor. Bunu giyeceğim. Altına belki tight mate böyle bir şeyler giyerim. Saçımı falan yaparım. Toplayacağım zaten saçımı yani. Çok da yapacak bir şeyim yok ya da açık bırakırım. Öyle. Bence elbisem güzel. Çok seviyorum bunu. Evet, böyle giydim şu an. Göremiyorsunuz ama altta böyle uzun. Şöyle. <laughs> Ben niye böyle gösterdim? Şu an bunu sorgulamayın. Dolabımın içinden çıkarım çok artık koyacak bir yer bulamadım. Böyle. Uzun. Bence güzel bir elbise. Şöyle şuralarımı falan düzenleyeceğim. Şimdi ben ayaklarımı çorap giyeceğim. Çünkü bayağı böyle görünen bir yerim var. O yüzden o görünmesin diye şey giyeceğim, çorap giyeceğim. Şimdi giyeyim çorabımı. Evet, çorabımı giydim. Gösterecek halim yok tabii ki de.
Şöyle bir çantam var. Başka çanta bulamadım. Aslında bir tane beyaz bir şöyle bir el çantam vardı. Omuz çantam mıdır, el çantam mıdır nedir işte. O vardı ama aradım bulamadım. <laughs> Maalesef ki bunu götürmek zorundayım. Ya da götürsem mi diye düşünüyorum. Ama cebim yok. Nereye koyacağım mesela telefonu, anahtarıdır, kartıdır, bir nedir? Otobüs kartı falan. Onlardan bahsediyorum. Öyle şimdi ben saçımı toplayacağım. Makyajımıza geçeceğiz. Bu niye elimde ya? Bence normal. Açık kalsın. Böyle bir alan olsun. Bütün makyaj malzemelerimi aldım. Şimdi makyaj yapmaya başlayacağız. İlk önce şöyle saçımı toplayacağım. Toplama şeklime hiç takılmayın bu arada. Şöyle rastgele bir şekilde. Acaba şöyle mi yapsam diye düşünüyorum. Saçım da düzken. Sabah normal bir şekilde bir kere daha düzleştirdi annem. Çünkü çok böyle bir arada bir kıvrılma falan oldu. Öyle şimdi. Evet, makyajım böyle oldu. Dudağım aşırı derecede kırmızı oldu bu arada. Ben de farkındayım. Şimdi saate bakacağım. Ona göre çıkar mıyım, çıkmaz mıyım? Hani hazırlanacağız yani, tamamen hazır gibiyiz. Böyle saçımı böyle mi yapsam diye düşünüyorum. Yoksa böyle açık mı gitsem diye. Bence açık gideyim daha güzel. Bakayım şöyle. Şimdi bakın. Aa, açık daha güzel oldu, evet. Aa, bu arada bocadım makyaj yüzümü. <laughs> Bembeyaz görünüyorum gerçekten şu an kamerada. Ölü gibiyim. <laughs> Böyle ama kirpiklerim görünüyor mu? Şu an görünüyor bak. Az az var. Çok abartmadım. Ruju bayağı öyle hops diye söyle sürdüm. Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor bence. <laughs> Şimdi çantaya ne koysam? Ya ben ders işlenmeyecek. O yüzden zaten dersle ilgili bir şey almayacağım. Kartımı alacağım. Anahtarı alacağım. Başka ne alayım? Başka bir şey almayacağım zaten. Toka. Evet toka. Şu kıskaçlı tokayı da alacağım şöyle. Ah, bunu kullanıyorum yani. Aman bir şey olmaz. O zaman gitmeye hazırız ya da bence almayayım ya. Hiçbir şey almayayım. Ben yanıma çanta almayacağım bu arada. <laughs> Ona karar verdim. Zaten şeyin montun cebi olduğu hatır aklıma geldi. O zaman montumuzu giyelim. Eşyalarımızı alalım. Çıkalım artık. Evet şu an hazırım. Evden çıkacağım. Şimdi çıkıyorum zaten. Ama yüksek ayakkabılı ayakkabımı giymem lazım. Merhaba. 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 Yok daha çekmedim.
Yine ben çıktım mı?
Hayır. Çıkmadı. Bilmiyorum.
Tabii ki de.
Hocam. Merhaba, karneler nasıl takipçilerim? Yorumlara yazın.
Ben gözlüğümü abimde unuttum.
Takdir mi alıyorsun, teşekkür mü alıyorsun, sınıfta mı geçiyorsunuz, geçmiyor musunuz?
Neyse.
Her şeyi yazın, yorum kasın.
Evet. Kasın kasın.
Ben gözlüğümü abimde unuttum.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Mina'nın sınıf arkadaşıyım.
Ne haber, eve gidiyorum.
<laughs> Evet, aldık belgemizi, belge almadık. Karneyi aldık, gidiyoruz.
Ben aldım.
Ne aldın?
Teşekkür.
Tam ben de 4 puana kaçırdım yani.
Olsun bir şey olmaz.
Abone olmayı unutmayın.
Gidelim. <laughs> Evet.
Şöyle. <laughs> Gelsene Rüya. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bizi karneye çeker misin?
Siller. Almışız ki. Görüşürüz hocam. Görüşürüz. Görüşürüz hocam. Gidiyoruz. Karne aldık. Gidiyoruz şu an. Son kez. Ama sen de son kez görüşüyoruz ve sen gidiyorsun ya.
Ben gidiyorum.
Video çık hadi ya.
Bir videoma çık. <laughs> Benim arkadaşım, canım arkadaşım gidiyor maalesef.
Evet maalesef.
Anı olarak kalır değil mi?
Kalır, evet.
Evet.
Olabilir.
Baka baka derim. Ay canım arkadaşım varmış benim derim. Olsun kız, Instagram'dan şey yapıyoruz, takipleşiyoruz.
Aynen konuşuruz.
Oradan ben böyle şey durum atarım sana, oradan bakacağım. Mina Mina ne haber kız şey dersin. <laughs> Ama da bay bay.
Ben gidiyorum, beni bekliyorlar. Hadi bay bay.
Evet, eve gelmiş bulunuyorum. Vlogum bu kadardı. Arada arkadaşlarım da vloguma katıldılar. Bize merhaba dediler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi öptüm.